Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sempatik Oyuncu kanalından Buğra.
Ben de İbrahim arkadaşlar. Bugün
Ve bugün sizlerle birlikte değişik bir challenge deniyoruz.
evet.
İbrahim, anlatır mısın challenge'ımızı?
Evet e, arkadaşlar bu challenge'ımız e, birbirimize soru soracağız. Ve her soruyu bilemediğimizde bir çay kaşığı bu kırmızı biber, kırmızı biber yiyeceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi şu kırmızı biber.
Çok acı bir challenge olacak.
Evet. Yani pul biber de deniyor.
Evet arkadaşlar ve bir taş kağıt makas başlayalım. Taş kağıt makas. Ve Buğra yendi arkadaşlar.
bir sıfır.
Bir de bitsin.
Evet.
Ve Buğra ben so Buğra soruyor yendiğine göre.
Hı hı. Evet.
Ve
En sevdiğim yemek.
hmm, ne olabilir? En sevdiğin yemek senin ee, İskender.
üç, iki, bir. Kebap.
Ya öf,
İbrahim lan.
ne yaptın ya? Ama İskender kebaba girer sanki.
İskender yedim. Hayır olmaz. Ama ben her yemeği severim de yani kebap daha var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi İbrahim yedi. Biraz bekleyelim. İbrahim nasıl? Hı? Acı mı? Çok mu? Bakalım ileriki turlarda ne olacak? Hı hı. Devam edelim istersen.
Tamam, devam edelim. <laughs> Sesim de <coughs> kötü gelebilir arkadaşlar, özür dilerim.
Evet arkadaşlar. Çünkü arkadaşım <laughs> zor yollardan geçti bayağı.
Ee, benim en sevdiğim yemek. Bir, iki, üç.
İskender.
Ya abi nasıl biliyor ya? Aldı ya. Yuh ya.
İskender. Durun arkadaşlar, iki dakikaya geliyorum.
Abi bu nedir ya? Olmaz yani.
İki dakikaya geliyorum. Oh. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Arkada bir telefon çaldı da o yüzden şey yaptık.
Öyle onu kapat.
Ee, bildim, yedim mi İbrahim? Yedin mi?
Aa.
Hadi ye. Hadi. Öyle kaçamak yok. Ben biliyorum senin sevdiğin yemeğin İskender olduğunu yani.
Hmm.
Tabii artık bağışıklık geliyor İbrahim'e. Sonraki turlarda ben bayağı zorlanabilirim.
Seni yiyeceğim bu.
Hı.
Böyle. Evet, devam ediyoruz.
Hı hı.
Ee, benim en sevdiğim YouTuber veya kanal. Yani mesela toplu bir kişi de olabilir.
Hı.
Bir, iki, üç.
Orkun Işıtmak.
Hayır, yanlış bildi.
Ne?
Enes Batur. Al bakalım, şöyle önüne alalım.
Ve şunu şöyle temizleyelim.
Evet, onu ye artık. Aa, oo. At ağzına, at at. <laughs> Öcümü alacağım. Taneli biraz, büyük taneli, o yüzden biraz.
Arkadaşlar. <laughs> Kızardım. Devam et İbrahim. En, en, en sevdiğim YouTuber.
Ben bu kadar olmadım. Ben de iki defa yedim. Evet.
üç.
Ruling Game.
Buraka. Da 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 da.
Ya.
Hadi ye. Buraka oğlum. Buradaki Game'i de seviyorum da Buraka'da. Oğlum sen çok az yiyorsun ya. Ben sokuyorum ağzıma.
Ben yarısını döktüm.
Ben sana oha ya. Tamam.
Ben bunu üç defa yedim.
Arkadaşlar çok sinir oldum, bekleyin.
Bu ne?
Bu nedir ya?
Of of. Of. Arkadaşlar bu arada son üç sorumuz kaldı. Ben haşat oldum.
Evet arkadaşlar.
üç defa yedi. Çok kötü.
Evet. Evet.
Ve soruyorum.
Arkadaşlar şu telefon da artık
Evet, ben soruyorum. En sevdiğim renk. bir, iki, üç.
yeşil.
Hayır, kırmızı olacaktı. Ve
Hangi takımlısın? Söyleyeyim mi?
Sorulur mu yani?
Galatasaray değil mi? Tabii adamsın yani.
Hmm. Ha. Ve arkadaşlar e, Burak sorsun bana.
Devam ediyorum.
Bir saniye. Evet, tamam.
Hmm, ikincisi çok acı geldi. En sevdiğim renk. üç, iki, bir.
Mavi.
Yeşil.
Ya.
Yandım beyler.
Ve
Şu anda sen kaç kez yedin? Dört kez yedi, ben iki kez yedim. Bugün şansım yerimde.
<coughs> ah. Dördüncü sorumuza geçelim arkadaşlar.
Ben de
Ee, benim en sevdiğim sosyal medya.
YouTube falan da dahil mi?
Evet.
Hı.
Bir, iki, üç.
Facebook.
Hayır, YouTube. Face, ve Facebook'ta kullanıyorum ama daha fazla YouTube seviyorum.
Ben de üç yıldır Facebook'a girmiyorum.
Evet.
Sonra devam edebilecek misin?
En sevdiğim sosyal medya üç.
Abi biraz bekle ya. Başla.
üç, iki, bir.
YouTube.
Twitter.
Twitter yok senin.
Bararara.
Twitter yok.
Mal, ben Twitter kullanıyorum ha. Nasıl nasıl? Bozma kaç. Bozma kaç. Vur. <laughs> Tamam tamam.
Ve kaza oldu.
Arkadaşlar.
Ha. Ve arkadaşlar.
Al benim artık en sevdiğim futbolcu Ronaldo değil. Tamam mı?
Tamam.
Seni Messi diyelim mi?
Hı. Evet. <laughs> En sevdiğimiz, benim en sevdiğim futbolcu. üç, iki, bir.
Ribery.
Hayır.
Kim?
Sneijder. Bir Galatasaray olarak bilmem lazımdı.
Ya. Cimbom tabii ki.
Ha. Abi yandık ya. Altı challenge çok acılı oldu.
Ya.
Bundan sonra
Bir tane. En sevdiğim futbolcu. üç, iki, bir. Eden Hazard.
Sneijder.
Geçen de golü gördüm Belçika Macaristan maçında çok güzel aradan geçti.
Aynen.
Plase tam. Ve arkadaşlar şimdi challenge'ımızın sonuna geliyoruz. İbrahim çok eğlendik değil mi? Hem de acılı bir challenge oldu.
Aynen. Ve kazamız oldu.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın, hepinize iyi günler.